Merhaba arkadaşlar. Bugün kazanım testi 3 sorularını çözeceğiz birlikte. Bakalım sorularımıza. Birinci soruda bana bir parabol vermiş. Bu parabol üzerinde bir tane nokta vermiş. Eğer bize bir parabol, bir doğru, bir denklem, bir eğri denklemi verdiğinde ve bir nokta verip bu doğrunun bu eğrinin üzerinde diyorsa muhakkak o doğru, o nokta o doğruyu sağlıyordur arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. <clears throat> Bu noktayı yerine koyduğumda, yani x yerine 5, y yerine 12 yazdığımda bu denklemi sağlayacaktır. Fx zaten y'ye eşitti biliyoruz. X kare eksi 2x artı 2a eksi 1. X yerine 5, y yerine 12 yazıyorum. 12 eşittir 5'in karesi eksi 2 çarpı 5 artı 2a eksi 1. Maskeyi çıkartmayı unutmuşuz. 2a eksi 1. 12 eşittir 5'in karesi 25 eksi 5 kere 2'den 10 artı 2a eksi 1 oldu. 25'ten 10 çıkartırsam 15, bir daha çıkarttım 14. Yani 12 eşittir 14 artı 2a oldu. 14'ü karşıya atarsam eksi 2 olur burası. Eksi 2 2a'ya eşittir. Her tarafı 2'ye bölüyorum. A neye eşit oldu arkadaşlar? Eksi 1'e. Artık A'yı bildiğime göre benim fx parabolümün denklemini tam olarak biliyorum ve yazabilirim. Fx eşittir x kare eksi 2x. A yerine de ne yazacağım? Eksi 1. 2 ile eksi 1'i çarptığımda eksi 2, eksi 1 daha eksi 3 oldu. Bakın fx parabolümün denklemini artık yazabildim. Bana ne soruyorsa cevaplayabilirim. Bana f0'ı soruyor. F0 ne demek aslında arkadaşlar? X yerine 0 yaz demek. Bir de nedir aslında? Bu parabolün sabit olan kısmıdır. Yani sabit burada nedir? Eksi 3 veya y eksenini kestiği noktadır diyebilirim. Yani f0'ı eksi 3 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Bu şekilde. İkinci soruya geçiyorum. Aşağıda denklemi verilen parabollerden hangilerinin kolları yukarıya doğrudur bulunuz demiş. Şimdi kolları nasıl buluyorduk? Öncelikle ondan bahsedeyim. Kolları x karenin katsayısından buluyorduk. X karenin katsayısı olan a eğer ki pozitifse kollar yukarı, eğer negatifse kollar aşağıya oluyordu. Burada da x karenin katsayısına bakacağız. X karenin katsayısını hatırlıyorsanız a diyorduk. Çünkü benim denklemim ax kare artı bx artı c şeklindeydi. Eksi 2 bakın burada a eksi 2. A negatif mi pozitif mi? Negatif. Yani sıfırdan küçük. O zaman ne diyoruz? Kollar aşağı. B şıkkına geldiğimde y eşittir x kare ile başlamış. Yani a'nın dediğim, yani x'in katsayısı nedir? 1. A büyüktür sıfırdan. O zaman nedir? Kollar yukarı.
Kollar yukarı oldu arkadaşlar. C seçeneğine geldiğimde bakın ne görüyorum? 3. Yani A dediğim 3. A büyük sıfırdan. Tahta bir tuhaf yazıyor, anlayamadım. Neden böyle yaptığını. Şöyle bir tekrar deneyeyim. A'yı 3 buldum. Sıfırdan büyükse o zaman ne diyoruz? Kollar yukarı. D seçeneğine bakıyorum. D seçeneğinde x karenin katsayısını ne olarak gördüm? Eksi 1. Yani A eksi 1. A küçük sıfırdan, kollar aşağı diyorum arkadaşlar. Yani kimin kolları daha yukarıymış? B şıkkındaki ve C şıkkındaki parabollerin kolları yukarı doğru, A ve D'de kollar aşağıya doğru olarak buldum. Evet, üçüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki parabollerin tepe noktalarının koordinatlarını bulun diyor. Biz tepe noktasının koordinatlarını nasıl gösteriyorduk? T eşittir R'ye K. Peki buradaki R'yi nasıl buluyorduk? R eşittir eksi B bölü 2A. Tabii B nedir dediğimizde benim parabolüm AX kare artı BX artı C idi. B x'in katsayısı, A da x karenin katsayısıydı. Buradan R'yi buluyorduk. Sonra R'yi götürüp denklemde yerine yazıyordum. K'yı buluyordum. Şimdi onu yapalım sırayla. A şıkkındayız. Eksi B bölü 2A. Yani R'yi buluyorum. Eksi B dediğim bakın. Önce eksiyi yazayım da B'yi şimdi yazalım. B nedir burada? Eksi 4. Bölü 2A diyor. A dediğim nedir? 1. 2 çarpı 1. 2 zaten. Orası o şekilde kalabilir. Eksi eksiden burası artı 4 bölü 2'den 2 olarak buldum. Yani R'yi ne buldum arkadaşlar? 2. Şimdi bunu götürüp denklemde yerine yazıyorum x yerine. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 artı 11. 2'nin karesi 4 eksi 8 artı 11. Y eşittir eksi 4 artı 11'den y'yi ben 7 olarak bulurum. Yani T noktası R'si 2, K'sını 7 olarak buldum ben tepe noktasını arkadaşlar. Şimdi B şıkkına bakalım. <clears throat> B şıkkında R eşittir eksi B. Eksi B dediğim nedir? 6 bölü 2A'dan yine 2. Buradan da ne yaptı? Eksi 3. R'yi eksi 3 olarak buldum. Şimdi götürüp denklemde yerine yazıyorum. Y eşittir eksi 3'ün karesi artı 6 çarpı eksi 3 artı 12. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 18 artı 12 oldu y. Şurası eksi 6. Y eşittir 9 eksi 6'dan y'yi ne olarak buldum? 3 olarak buldum. Tepe noktasının koordinatları ne oldu? R'si eksi 3.
Eksi 3, K'sı 3. Yani eksi 3'e 3 noktası B'deki parabolün tepe noktasıymış arkadaşlar. <clears throat> Şimdi C şıkkı için burada yer kalmadı. Hepsini sileyim. C şıkkı için yeniden çözüm yapalım. <clears throat> C şıkkına baktığımda arkadaşlar R'sine eksi B bölü B diyorum 4 bölü 2A. Bakın A nedir burada? Eksi 1. Yani burası eksi 4 bölü eksi 2 oldu. Bu da 2'ye eşittir. <clears throat> R'yi bulduk. K'yı nasıl buluyorduk? Götürüp denklemde yerine yazarak buluyorduk. 2'nin karesi, tabi eksi 2'nin karesi, eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 artı 10. Eksi 2'nin karesinden eksi 4 geldi. Burası artı 8 artı 10 oldu. Burası da 4 artı 10'dan ben y'yi arkadaşlar 14 olarak buldum. Tepe noktam neymiş o zaman? X'i 2, y'si 14 olan nokta benim C şıkkındaki parabolümün tepe noktası olmuş oldu. Dördüncü sorudayız. Aşağıdaki parabollerin tepe noktalarının koordinatlarını bulun diyor. Bakın burada bana denklemi açık vermemiş. X eksi 5'in karesi artı 8 demiş mesela. Bunun için bizim bir formülümüz vardı. <clears throat> Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Tabii ki burada tepe noktam yine r'ye k. Yani şu benim tepe noktasının x'i, bu da y'si oluyor arkadaşlar. Şimdi buna göre bu sorulara bakalım. Bakın A dediğimizde neydi bizim x karenin katsayısı? Burada A'yı da bulabiliyoruz. Hani soruyla alakalı değil ama A1. Yani x karenin katsayısı 1. Şimdi tepe noktasına geldiğimde R nedir? Bakın 5. K nedir? 8. Yani tepe noktası 5'e 8 oldu. A şıkkında. B şıkkına geldiğimde burada sadece bir ufak nokta var. Bakın burada x eksi r diyorum ama burada x artı 1 demiş. Yani burası önce a'nın 2 olduğunu söyleyeyim yine. Bunu şu şekilde yazacağım. 2 çarpı x eksi eksi 1'in karesi artı 4. Yani buradaki r eksi 1, k 4. Yani tepe noktam eksi 1'e 4 noktası olarak bulundu. Yani oraya dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Aradaki işaret eksi ise direkt o sayıyı alacağım. İkinci sayıyı, ama aradaki işaret artıysa o sayının eksilisini almış olacağım.
Şimdi geldik C'ye. C'de de baktığımda A'yı 5 olarak görüyorum. R 3, K'da ne oldu buradan? Eksi 5. Tepe noktamın koordinatları ne oldu? 3'e eksi 5 olarak buradan çok rahat bir şekilde buldum. Yani bana burada daha net bir şekilde vermiş. Arkadaşlar tepe noktalarını biraz öncekinden daha basit bulması. Veya tepe noktasını biliyorsam o parabolü yazmak da çok daha basit bu formülde. Evet, 5. sorudayız. Aşağıdaki fonksiyonların alabileceği en küçük değerleri bulun demiş. Arkadaşlar şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hatta şuraya çizeyim. Eğer ki benim parabolümün kolları yukarı doğruysa, mesela şöyle bir parabol. Bu parabolün alabileceği en küçük değer nerededir arkadaşlar? Bakın. Tepe noktasında. Tepe noktasının K'sı bunun en küçük değeridir. Yani kollar yukarıya doğruysa ben parabolün tepe noktasını bulduğumda, tepe noktasının K'sını bulduğumda bu denklemin, bu fonksiyonun alabileceği en küçük değeri bulmuş olurum. Bir sonraki soruda en büyük değeri diyor, onu o zaman değinelim. Kollar yukarı doğru. Yani kollar ne zaman yukarı doğru oluyordu? X karenin katsayısı pozitif olduğunda. Baktığımda buradaki bütün sorularda x karenin katsayısı pozitif. Demek ki bunun kollar yukarı doğru. Tepe noktasını bulduğumda ben x'in yani fonksiyonun alabileceği en büyük değeri bulmuş olabilirim. Şimdi A şıkkına baktığımda tepe noktası arkadaşlar biraz önce bulduk. Neydi? 6'ya 12 şeklinde. Bu bunun maksimum değer aldığı noktadır. Değer dediğinde ise y eşittir 12 maksimum ya da en büyük değerdir. Bu kadar basit. B şıkkına geldiğimde x kare eksi 8x artı 10 vermiş. Yani ben burada tepe noktasını bulmam lazım. Eksi b bölü 2a'dan r'yi bulmam lazım. Eksi b dediğim eksi 8. Bakın bu eksileri karıştırmayın sakın. 2a diyor a1. Buradan artı 8 bölü 2'den 4 olarak r'yi buldum. Peki k'yı bulmam lazım. Nasıl buluyorduk? Yerine yazıyorduk. 4'ün karesi 16. Eksi 8 kere 4 32 artı 10. 16'dan 32 çıkarsam eksi 16 olur. Eksi 16 artı 10 oldu. Y. Buradan da y'yi ben eksi 6 olarak bulurum. Yani tepe noktası ne oldu arkadaşlar? 4'e eksi 6. Peki minimum aldığı değer nedir? Eksi 6. Burada max yazmışım yani.
En küçük değeri buluyoruz arkadaşlar. Max olur mu hiç? Min. En küçük değerden bahsediyoruz. Minimum değer olmuş oldu. Eksi 6 minimum değer. <clears throat> Yani burada kollar yukarı doğrusu arkadaşlar, dediğim gibi tekrar tepe noktasını bulduğumda ben minimum değerini bulmuş olurum. A'yı B'yi bulduk. C ve D için şurayı sileyim. Burada yapalım. Evet, C şıkkına bakıyorum. C şıkkında yine bana net bir şekilde vermiş. Tepe noktasına direkt yazabilirim. 3'e eksi 8. Bakın eksi 8 yine buradaki minimum değerim. Arkadaşlar tepe noktasının y'si yine benim minimum değerim olmuş oldu. D şıkkında yine benim bulmam gerekiyor. R eşittir. Eksi b bölü 2a'dan eksi 10 bölü 2 eksi 5 R'si eksi 5. Yerine yazdığımda eksi 5'in karesi artı 25. Eksi 5 ile 10 çarptığımda eksi 50 artı 15 oldu. Burası aslında 40 eksi 50 oldu. Şurayı şöyle ayırayım. Y'yi buradan eksi 10 olarak buldum. Yani tepe noktası eksi 5'e eksi 10 oldu. Eksi 10 benim minimum değerim olmuş oldu. Zaten kollar yukarıysa ne oldu? Tepe noktası hep aşağıda. Tepe noktasından aşağıda daha bir değer var mı? Yok. O zaman alabileceği en büyük değer, en küçük değer tepe noktası olmuş oluyor. Kollar yukarıyken. Peki kollar aşağıyken ne olacak? Bakalım yine parabolüme. Bakın kollar aşağıya doğru. Tepe noktası şurası. Bu tepe noktasının üstünde daha büyük bir değer var mı? Bakıyorum. Yok. O zaman kollar aşağıya doğruysa tepe noktası benim maksimum değerim oluyor. Arkadaşlar en büyük değerim oluyor. Tepe noktasının K'sı tabii ki. Tepe noktası ne oluyor? Maksimum olabileceği nokta olmuş oluyor. Gelelim bulma işine. Burada tepe noktasına bakalım. R'sine. Eksi B diyeceğim ama B yok. O zaman eksi 0 bölü 2 çarpı eksi 1. Aşağıya ne yazdığımın önemi yok. Artık bunun cevabı 0. Yani tepe noktasının R'si 0'mış. Peki K'sı ne olacak? Y eşittir eksi 0'ın karesi artı 12 olmuş oldu. 12 oldu. Buradan da cevap ne olur arkadaşlar? Y eşittir 12 olarak ben bunun K'sını bulurum. Yani tepe noktası 0'a 12 oldu. Bu nedir? Maksimum değerim olmuş oldu benim arkadaşlar. Maksimum değerim. Geliyorum B şıkkına.
B şıkkında yine tepe noktasının R'sini bulalım. Zaten burada şuna dikkat ettik herhalde. X karenin katsayısı her defasında ne? Eksi, eksi, eksi. Yani kollar hep aşağıya doğru. Gördüğünüz gibi kollar aşağıya doğru olduğunda neydi? Benim tepe noktam maksimum değerimdi. O yüzden direkt bunu yazabilirim. Şimdi R'ye geldim. Eksi B bölü eksi 4 bölü 2A'dan 2 çarpı eksi 2. Eksi 4 bölü eksi 4'ten ne olur burası? 1. Yani tepe noktasının R'si 1. Peki K'yı bulmam lazım. Y eşittir. <clears throat> Eksi 2 çarpı 1'in karesi artı 4 artı 9 oldu. Yani R yerine 1 yazdım. Y eşittir buradan eksi 2 artı 4 artı 9. <clears throat> Eksi 2 artı 4 daha artı 2 yapar. 9 eklediğimde Y'yi 11 olarak bulurum. Yani tepe noktam ne oldu? 1'e 11. Buradaki 11 benim maksimum değerim oluyor arkadaşlar. Tahta biraz tuhaf yazıyor. Yani o yüzden yazım iyice böyle bir tuhaflaştı. <clears throat> Olayı anladıysanız durum budur. Yine siliyorum tahtayı C ve D şıkkı için. <clears throat> C şıkkında baktığımda yine tepe noktasını net vermiş. Zaten eksi kollar aşağı doğru. R'si nedir? Eksi 5'tir. K'sı nedir? 2'dir. O zaman benim bu maksimum değerimdir K. D şıkkına bakalım. Yine burada da net bir şekilde vermiş. R'si 3, K'sını eksi 16 olarak vermiş. O zaman eksi 16 bunun maksimum değeri. Demek ki hep eksi 16'dan daha küçük değerler alıyormuş arkadaşlar. C ve D şıkkında gördüğünüz gibi kapalı bir şekilde verdiğinde daha kolay bulabiliyoruz tepe noktasını. Parabolün simetri ekseni denklemini bulun diyor. Simetri ekseni dediği arkadaşlar R eşittir eksi B bölü 2A. Yani tepe noktasının x'i aslında. X eşittir eksi B bölü 2A. Bunun denklemini bulun demiş. O zaman x eşittir diyorum. Eksi b dediğim eksi 6 bölü 2a'dan 2 olacak. Bu da 6 bölü 2'den 3. Bakın simetri ekseni x eşittir 3 olarak bulundu. Simetri ekseni. Bu kadar basit. 8. soruya bakıyorum. Parabolün simetri ekseni x eşittir 8 doğrusuymuş. O zaman ben ne diyeceğim? 8 eşittir eksi b bölü 2a'dan eksi b dediğim ne olacak? Eksi m artı 4 bölü 2a. Bu da 2. Eksi eksiden burası artı olur. M artı 4 bölü 2 oldu. Bakın 8 eşittir m artı 4 bölü 2 oldu. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 8 kere 2 16. M artı 4. Artı 4'ü karşıya attığımda m'yi ne bulurum? 12 olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Böylelikle kazanım 3 testimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki videolarda devamlı getireceğiz. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin arkadaşlar.